7 Kasım Pazartesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz akşam sefası çiçeği. Ben bir sokaktan geçerken bu şekilde çok güzel toplu halde bulunan bu akşam sefası çiçeklerinin videolarını çekmek istedim ve sizinle paylaşmak istedim. Önce bu çiçek hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Bu çiçeğin ana vatanı Amerika'dır. Bunun tohumlarını ekmek için en uygun zaman ilkbahar ayıdır. Bakımı oldukça kolay, zahmetsiz bir çiçektir. Kırmızı, eflatun, pembe, sarı, turuncu ve beyaz renklere sahiptir. İlkbahardan başlayıp sonbahara kadar böyle üzerinde bol çiçek olan, sürekli çiçek açan bir türdür. Görüyorsunuz ne kadar güzel bir rengi var ve şöyle tohum keseleri, baya baya tohum keseleri oluşturmuş. Üzerinde bir sürü tohum vardı. Bu şekilde toplayıp kurutup ilkbaharda ekerseniz sizin de bir sürü bu çiçekten olur. Ve çok hoş kokusu var bu çiçeğin. Benim bu videosunu çektiğim sokakta sadece pembe ve sarı renklerde olan çiçeklerden vardı. Dediğim gibi turuncu, beyaz renkleri de mevcut. Böyle gördüğünüz gibi bu şekilde tohumları büyüklükte. Ben bunları serpeceğim ki seneye tekrar çıksınlar. Evet arkadaşlar, burada sarı olanları var. Bu çiçek bana göre daha çok duvar diplerine böyle güzel oluyor. Duvar diplerini boş bırakmıyor, böyle boyları 1 metreye kadar uzuyor çiçeğin. Uzadıkça çiçek açtığında çok güzel bir görüntü oluşturur. Bakın burada iki farklı rengin aynı çiçekte olduğunu görüyoruz. Bu da bir farklı tür. Kışları içeri alabilirsiniz çünkü bu çiçek soğuğa çok fazla dayanıklı değil. Evin içinde bakabilirsiniz. Ama bu tür bir bahçe çiçeğidir. Evin içinde pek fazla sağlıklı gelişim göstereceğini düşünmüyorum. Bu şekilde dışarıda daha sağlıklı büyüme gösterir ve boyları dediğim gibi 1 metreye kadar uzuyor. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.